Partimizin Güneydoğu'daki meşalesine, genel merkezine hoş geldiniz. Karşıyı yeni bitirdik parkı. Mesire alanının girişine 15 Temmuz.
15 Temmuz.
Parkı yaptık. Malatya'da da öyle. Gelip gidiyor.
Abi kalmaya söz veremem. Mahmut bana bir Kur'an hediye etmişti abi. Hatmettim ya sayesinde bir şey de hayır da aldı yani.
Burası şey baba, ateş yakıyorlar, yemekleri pişiriyorlar ateşte burada. Ben
Ama şimdi
Dedim dün rahatsızdı, bugün bizimle beraber de bana geldi. O programlarda sonra onlar erken şey yemeği organize etmeye gitti.
Başkanım teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Nazik misafirperverliğinden dolayı Allah
razı olsun.
Çok mutlu olduk. Farklı bir kültür yaşamış olduk. Her
Cuma Allah'a emanet olun.
Başkanım burayı doldurttum, çok aşağıdaydı. Toprağını belediye de öyleydi. Hep yükselttim buraları.
Aşağıdaydı burası.
Evet.
Parkı doldurmak için ama.
Sadece parkı değil, belediyenin de çevresinde. Emniyetlik yaptı, lavabo yaptı. Kadınlara emzirme odası yaptı. Yollarını da hep nahitten yaptı.
Şu nedir ortadaki?
Burası spor alanı, çeşme, bir de oyun alanı.
Sen mi yaptın burayı?
Hepsini ben yaptım.